Birinde hiç unutmuyorum. İstanbul'a gelecek sabah. Yani biz yürüme geleceğiz çarşıda. Benim üzerinde 10.000 TL var. Eksimiz var. Bu dedi ki bana canım dedi bey ablama dedi benim 18.000 TL borcum var dedi.
Kime 18 bin lira borcu varmış?
Ablasına.
Ablasına.
Yani ablasına 3 gün kaldı. Benim otelimde 3 gündür gece kavga ediyorlar telefonda.
Hı.
Birbirine ağzı almaya kelimeler söylüyor. Neyse bunlar numaraymış.
Hı. Sizin önünüzde kavga ediyormuş gibi yapmışlar aslında.
Varcan diye evet telefonda aynen öyle.
Ha.
Tabii ben sabah çarşıya geldik. O da buna uçak bileti alması için.
300 lira mı?
<coughs> Evet.
Evet.
O da şeye çıktık. Otel var bizim orada 5 yıldızlı otel. İsmini vermek istemiyorum. Kişinin veya da otelinin. Oraya vardım. Orada oturduk. Adam bizi karşıladı. Orada dedim böyle işte bayanla tanıştılar. İşte orada bu da tabii bu adam oteli biliyor.
Hı.
Çünkü büyük otelci olduğu için.
Hı hı.
Orada ben dedim ki abi dedim, hayırlı bir işimiz var dedim. Ne dedi? Böyle böyle. Dedi ki muhasebecisini çağırdı. Telefon açtı. Dedi ki Seyfi abi bana dedi 500 euro 150 dolar ver dedi. Aldım ben kağıt imzaladım oraya aldığıma dahil. Kaç?
Bir daha söyleyin ne kadar?
500 euro 750 dolar.
500 euro.
Artı benim cebimdeki de 10.000 TL vardı. O da gitti yani.
Şimdi 500 euro, 750 dolar artı 10.000 TL'de para.
Evet. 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 Ve artı bilgisayarım, cep telefonum ve otelde koyduğumuz eşyalar.
Ha.
Orada biz oradan çarşıya indik.
Evet.
Çarşıya tuttuk. Kuaföre götürdüm. Kuaföre çıktı beni aradı. Aşkım neredesin dedi. Ben dedim ki çay içtiğimiz yerde dedim. Oraya çıktı geldi. Orada neyse oradan yazıhaneye geçtik biz. Ha, akşam saat uçak 8'de kalkacak. 6'da yazıhanede olmamız gerekiyor bizim. Saat 4 saat orada saat 2'ydi benim dediğim. Bunu yazıhane hepsini hallettik. Hepsi bundaydı. Koyar servis götürecek bizi havaalanına onu. Ben yani ayrıldım. Dedim böyle böyle dedim, ben bire gidip geleceğim dedim.
Nereye gidip geleceksiniz?
Ben bir yere almak evet.
Bir yere gidip yazıhaneden ayrıldınız, bir yere gidecek.
Yana ayrıldım.
Ha.
O da yazıhaneci beni aradı 10 dakika sonra. Abi dedi sen getirdin bayan dedi, ticaret taksiye bindik gidiyor dedi.
Aa.
Evet. Orada ben tuttum telefon açtım bakmadı.
Siz yazıhaneden ayrılır ayrılmaz o siz kapıdan o bacadan.
Evet aynen. Evet. O zaman tuttum ben bunu aradım cevap vermedi. O da ikinci sefer aradım cevap verdi. Dedi ki abim dedi bana para gönderdi. Bileti dedi erken saat aldım dedi. Gidiyorum dedi. O da İstanbul'a varıyor. O da bir görüştük yazıştık. En son bana bir yazı yazdı WhatsApp'tan. Eğer dedi benim hakkımda davacı olursan dedi benim dayım savcı, abim polis dedi. Sen zararlı çıkan dedi.
Dayısı, savcı, abisi polismiş.
Evet. Bu evet.
Benim hakkımda şikayetçi olursan sen zararlı çıkarsa bir de tehdit mesajı atıyor WhatsApp'tan.
Evet. Aynen öyle. WhatsApp'ta yazışmalarım var yani.
Ama bu arada sizin 500 euro, 750 dolar ve 10.000 TL gitti.
10.000 TL artı bilgisayarım, cep telefonum ve o kadar eşyalarım.
Yaklaşık 30 bin lira, belki daha fazla.
Evet, aynen öyle.
Sonra?
Sonra işte ulaşamıyorum.
O zamandan beri ulaşamıyorsun.
Orada ben, aynen öyle. Orada ben bunu mahkemeye verdim. Red cevabı geldi. Tekrar ben red cevabı gelince itiraz ettim.
He.
6 tane şahit yazdırdım ve ayrıca o 5 yıldız otel sahibiyle beraber. O dedi ben yazdır dedi.
Hı.
Yazdırdım, tekrar mahkemeye verdim. Bizim davaya mahkemeye dahi çağırmadılar. Yine red cevabı geldi.
Şimdi bu arada 2 Ocak'ta, yani siz o zaman kaçıyor gidiyor falan ama 2 Ocak 2020'de Facebook'ta yine paylaşım yapıyor.
Evet. Fotoğraf paylaşıyor.
Ha.
5 kişi beğeni yapmış. Ben bu 5 tane istek...
Nasıl bir fotoğraf paylaşıyor?
Normal fotoğraf yani.
Fotoğrafını ve beğeniler gelmiş ona.
Evet. Ona baktım 5 kişi beğenmiş.
Ha.
Ben bu 5 tane arkadaşı erkek, 5 tane ben istek gönderdim.
Ha.
Üçüyle birebir görüştüm.
Ne diyorlar?
Şimdi şöyle görüştüm. Ben Kapadokya'ya alayım dedim. Onlar da Kapadokya'ya gelmek çok istiyor dedi. Gelip dedi, maddi yönden dedi. Yani ondan sonra numaramızı aldık birbirimizin. O da biri dedi ki abi dedi, sen o kızla nasıl kapıldın dedi. O kız dedi burada gazinoda pavyonda çalışıyor dedi.
Gazinoda mı çalışıyormuş?
Evet. Gazinoda çalışıyor. Kaç kişi dolandırmış?
Nerede?
Aydın'da.
Aydın'da gazinoda çalışıyormuş bu Canan.
Evet. Kaç kişi dolandırmış, kaç kişi de yuvasını dağıtmış orada bu bayan. O da ben birini daha aradım. Ondan tanıştık. Telefonunu aldım. O benimkini aldı. Aradım. İlkimiz işte tabii ben Kapadokya'lıyım. O da Aydın'ın da öyle birbirimizi tanıyoruz yok. O da dedim ya sana birini söyleyeceğim dedim. Çalışıyordu gazinoda. Ha gündüz gazinoda onu da alıyorlar. Bağına gidiyorlar araziye. Orada üç arkadaş.
Anlamadım. Evinde.
Evet.
3 erkek bir de Canan.
Evet. Ondan öbür arkadaşı aradım. Ondan konuştum. O bana tek şunu dedi. Sen diyor ben arasaydın diyor. Ben sana o insan kim olduğunu söylerdim. O da gazinoda çalıştığını söyledi. Dedim kardeş.
Hep mi böyleymiş yani sizle konuştuğu sırada falan da zaten aslında o size bir adres, bir telefon vermişti.
Evet. Evet.
Onlar neymiş sizin onunla iletişimde olduğunuz?
Nasıl yani?
O hani sizin onunla siz sadece cep telefonuyla mı iletişimdeydiniz?
Evet, cep telefonundan.
Bir ev numarası hiçbir şey vermedi o sırada.
Hayır, hiçbir şey yok.
Ha.
İşte ben sana bunu mahkemeye verince savcılık numara üzerinden doğum tarihi her yerini öğrendi yani. Ha, bir günde arayamadım, aramadım.
Hmm. Meğerse aslında sizle o tanışta İstanbul'dayım falan dedin, hep Aydın'da pavyonda.
Evet, evet başka yerde. Ama o gün İstanbul'dan geldi bizim Kapadokya'ya.
Ha.
Orada Nevşehir havaalanı aldım ben bunu, karşıladım.
Hmm. Peki o 3 tane adamla bağ evinin orada alem yapıyormuş.
Ya alkol içmişler akşama kadar.
Ha.
Ondan sonra akşamdan gazinoya gelmiş bayan.
Sonra konuşturdular mı sizi onunla?
Şimdi konuşturmadılar. Konuşturmadılar. O da onların yanında değilmiş. Gitmiş orada ayrılmış.
Oradan da mı kaç?
Oradan ayrılmış.
Onları da mı dolandırmış?
İşte burada dedi ki ayrıldı dedi, kaç kişinin yuvasını dağıttı dedi, kaç kişi dolandırdı dedi.
Kim diyor bunu? O adam size.
O adamlar diyor evet.
Sen bu kıza nasıl kapıldın diye.
Evet aynen öyle. Bana daha önce sen de mesela ayıktırırdım diyor. Kardeşim o bayan.
Tamam da o adam değil mi gidip bağ evinde onunla alem yapanlardan biri de o adam değil mi?
Hayır bu üçüncü bir şahıs.
Ha, bu başka bir adam.
Üçüncü aradım. Evet.
Hmm.
Dedim ki o bayanın fotoğrafını paylaşmasaydı sen beğeni yapmasaydın ben seni göremezdim dedim.
Hmm.
Ben de böyle konuştum kayın. Onu da kapattım. İşte benim iki tane telefonum vardı.
Hmm.
2020 geçen sene Haziran 5'inde çalındı. Savcılık araştırıyor şu anda. Bilgisayarım vardı otelin çalındı. Onu şu anda savcılık araştırıyor ya bulamadı.
Bu kadın ilk defa sizi dolandırmıyormuş ama onun dediğine göre değil mi? O sizi uyaran adamın dediğine göre.
Aynen ya o adamlar deyişe var öyle.
Meğerse bu kaçıncıymış yani, öyle mi?
Evet aynı şebeke gibi diyeyim size.
Şebeke gibi.
Bir de bunun içeride bak bunun bacısı var Konya'da.
Evet.
Beni ondan tanıştırdı. Bana ilk geldiği gün dedi ki ben dedi bacım vardı Konya'da eşine ayrılıyor dedi. Şu anda mahkemelik dediler. Ben dedim ben bir yeğenim var.
Canan mı ayırmış onları da?
Buyur.
Onları da Canan mı ayırmış?
Yok hayır. Bu da yalanmış.
Ha, bu da yalan.
Bu da yalan.
Ha.
Dedi ki böyle böyle onlar mahkemelikti boşanıyorlar dedi. Ben dedim madem öyle dedim bak benim bir yeğenim vardı 36 yaşında. Şimdi dedim konuşturdu beni bayanla. Abi dedi şey, enişte dedi bak enişte diyor. Hele ablam bir gelsin diyor ondan sonra ben gelirim dedi. İlk zaman ben bir İstanbul'a eşya gönderdik yaptıydık. İşte İstanbul'a göndereceğim diye o bayana göndermiş.
Hmm.
O da bu şebeke içinde.
Bunlar bayağı kalabalık bir şebeke.
Bayağı bir şebeke yani.
Ama şimdi bu hikaye de aslında sizin ilk dolandırılma hikayeniz değil. Siz başkaları tarafından da dolandırıldı.
Başka tarafları çok dolandırdım. 60'ın üzerine bayana para göndermişim.
60'ın üzerinde bayana.
Evet. Tabii bu büyük paralar değil. 100, 200, 500 ama 3-4 tane bayana yüklü bir para gönderdim zamanında. Baktım yani 3 yıl baktım, 5 yıl baktım. Onlara ben davacı değilim. Onu ben kendi isteğimle gönderdiğim için davacı değilim kimsede. Sadece ben bu bayandan davacıyım. Çünkü niye? Ben kurumla oynadığı için. Ben bunu hak etmedim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Siz internette Sibel diye biriyle tanışıyorsunuz 5 yıl boyunca.
Evet. O
Ona kaç para kaptırdınız?
da bugünün parasının 300 garanti var yani. 300 bin TL.
300.000 TL.
Evet. Doğrudur.
Ama siz Canan'dan davacısınız.
Evet ben Canan'ın davacıyım. Çünkü ben ona isteğim...
Çünkü hislerinizle oynadı.
Evet.
Sibel hislerinizle oynamadı mı?
Çünkü oynadı, evet oynadı.
O sizin banka hesabıyla bayağı oynamış.
Oynadı, onu ben içime getirip gönderdim. Kendi rızamla. Ondan bir davacı olma hakkım yok ya. Günahı yok onun.
Ama 300 bin lira şeyi var.
Evet. Alacağım var ama kanunda aşağı dünyada var.
Ama günahı yok.
Günahı yok. Çünkü ben kendim gönderdiğim için diyorum günahı yok diyorum.
300 bin lirayı siz helal mi ettiniz ona, Sibel'e?
Aşağı dünyada yapışayım yakasına. Burada alacak bir şeyim yok.
Maşallah ya.
Evet.
Var ya, gidip bir sebepsiz zenginleşme davası açsanız geri alırsınız o parayı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, onun da adresi yok. Telefonu vardı. Ben buna mesela kışlık yiyecek gönderirdim. Evinin yiyeceğini gönderdim kargoyla. De, o da alıyor. Bayan köy yerinde yaşıyordu.
Peki ben şunu merak ettim. Siz bu 50-60 kadına kaçar para, kaçar lira yolluyordunuz? Toplamda kaç lira yollamışsınızdır?
Ya 300 gönderdiğim de var, 500 gönderdiğim de var.
300-500 atıyor.
Öyle gönderiyorum.
E peki bunlar nasıl size ulaşıyorlar ve siz nasıl bunlara yardım etme kararı alıyorsunuz?
Ya bunlar şöyle söyleyeyim. Ben 2010 yılında, söylemesi ayıp olmasın, arkadaşım bir gazinosu vardı. Orada çalıştım. Aşçılık yaptım. Garsonluk yaptım orada. Müdürlük yaptım yani.
Ben de 2010'da söylemesi ayıp olmasın piyango bana çıktı diyeceksiniz zannettim.
<laughs> Yok, keşke çıksaydı.
He. He.
İşte çoğu oradan tanıyor diyeyim sana. Öyle diyeyim. Ben onun için o yüzden onları
Öyle demeyin, daha detaylı anlatın canım, böyle anlamadım. Siz